Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bir kimse, bakın bunu tekrar hatırlatayım, başkasına ait bir karış, bir karış, bir karış. Bu başkası kim olabilir? Açıklayalım. Açık örnek vermeyince anlaşılmıyor. Başkası kardeşimin malı olabilir, babamın malı olabilir, komşumun malı olabilir, akrabamın malı olabilir, hazinenin malı olabilir. Tarla şeyde bütün araziler devletin, şahsının olmayan yerler. Hazinenin, devletin malı olabilir, belediyenin malı olabilir. Bir karış. Bir karış başkasına ait bir yeri gasp eden bir insan, haksız yollarla üzerine geçiren bir insan, yedi kat yerin dibine dolanır diyor Efendimiz Aleyhisselam. O arazi yedi kat onun başına dolanır diyor. Yani yedi kat yerin dibine batırılır bu insan. Nasıl alacak insan? Nasıl haksızlık edecek?